Arkadaşlar geçen gün Beykoz'daki terk edilmiş otele geldik. Geldiğimizde bir gündüz çekimi bir de gece çekimi yapmıştık. Ee, orada bazı paranormal olaylara e, şahit olmuştuk. Siz de gördünüz, izleyen arkadaşlarımız, seyircilerimiz varsa gördüyse eğer. Şimdi onun ikinci serisini çekiyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Hep beraber bir görelim. Kanala destek olun, abone olun, like atın. Bizi destekleyin. Videoların altına da yorum yapın. Abi hadi bismillah deyip içeriye doğru girelim.
Hadi gidelim bakalım. <clears throat>
Geçen gün biz buraya geldiğimizde saldırıyı gördün değil mi? Yani.
Evet, hatta bayıl şey bayılmak üzereydin. Düştüydün hatta.
Aynen öyle. Yani mide bulantısı, aşırı koku, her şey vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Bak görüyor musun abi? Yani inanılmaz. İnanılmaz yani. Niyetimiz sadece burada bir çekim yapıp gitmek. Malınıza, mülkünüze herhangi bir zarar vermeyeceğiz. Sadece bir çekim yapıp gideceğiz. Abi tüylerime bak, diken diken oldu ya.
Hmm.
Sadece seyirciler için yapıyorum bunu. Burada ne var acaba? Bir bakalım mı?
Bakalım. Geçen de bayağı bir sıkıntılar yaşadık burada.
O ne? O ne? O ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
O ne? Abi o ne?
Orada bir şey var.
Kimsin sen? Bana ismini söyle. Kimsin sen? Abi çekiyor değil mi kamera?
Çekiyor, gözün görünüyor şu anda.
Kamera çekiyor değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Kimsin sen? İsmini söyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kimsin? Hayır abi kıpırdamıyor.
Hı?
Kıpırdamıyor bu.
Evet, öyle duruyor.
Bir gideyim mi?
Git bakayım yanlış.
Bismillahirrahmanirrahim. Bana ismini söyle. İsmin ne senin? Niye arkanı dönüp duruyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ne olursa olsun yaklaşacağım abi.
Fazla da yaklaşma.
Dokundum bak, tepki vermiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ana kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kıpırdadı mı? Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ona, o neydi lan?
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ses duyuyor musun sesi?
Evet evet, ses var orada.
Sana zarar vermeyeceğiz.
Aha.
Sana zarar vermeyeceğiz. Sakin ol. <clears throat> Sakin. Çekim yapıp gideceğiz.
Kaç kaç kaç.
Çektim orayı.
Çektim ya. Oradan ses geldi bayağı.
Nefes almamız lazım arkadaşlar.
Aha.
Gözükmüyor. Bayağı toz oldu içerisi.
Toz mu oldu?
Oo.
Bir baksın abi bana. Ter gibi kaldım. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Şimdi içeriye tekrar girip bakacağız. Şimdi içeriye giriyoruz tekrar. Bakalım kendisi orada mı değil mi?
Valla ben oraya tutuyorum, odaklandım ama şu anda bir şey gözükmüyor.
Abi dikkat et.
Boyu vardı, iki metre kadar vardı neredeyse.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oh, gitmiş. Gitmiş abi.
Yok.
Gördün mü?
Değil mi? Evet. Bayağı uzun boyluydu değil mi?
Aklım çıktı, aklım, aklım. Yemin ederim aklım çıktı. Of. İyi misin?
Vallahi iyiyim. O nasıl peşimizden kovaladı bizi.
Yıktı, yıktı. Resmen yıktı buraları. Bak yok, gitmiş. Yıktı buraları, yıktı, yıktı. Yıktı buraları. Yıktı yok bak gitmiş.
Gitmiş yok. <clears throat> Bu tarafta sen.
Arkadaşlar videomuz az önce yarıda kaldı. Bir anda telefonda <coughs> videomuz durdu, kesildi. Ee, yeniden konuşamıyorum. Yeniden, yeniden çekime devam edeceğiz her şey sizin için. Nefes alamıyorum hala, çok kötü. Devam edelim gel. Bu nasıl bir şey? Ortalığı yıktı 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 yani. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah burada da karşımıza bir şeyler çıkmaz. Bana en tehlikeli olan yerlerden bir tanesi burası. Burada zaten kimse yok. Boş. Burada eski bir dolap var. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat et, her tarafı cam kırığı var. Odalar hep birbirine benziyor. Burada da aynı şekilde bir odamız var. Yine böyle dolaplar falan kırılmış. Ha, kim bilir neler yaşandı burada. Geçenki videoda da zaten saldırıya uğradığımızda çok kötü olmuştuk yani. Bak mesela şimdi size ortamı gösterelim. Kameraman bir ışığı kapat. Komple. Işığı komple kapat. Herhangi bir şey kalmasın. Bak. Ortam ne kadar zifiri karanlık arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Göz gözü görmüyor. Aynı odanın bir tanesi burada var bak. Aynı odanın bir tanesi. Bak aynı oda, gördün mü?
Allah, o ne, o ne, o ne, o çek onu, çek onu, çek onu, çek onu, çek onu, onu, o ne? Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çıldırdılar gene. Gene çıldırdılar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kelle mi bu? Kamera çekti mi onu? Bismillah. Niyetimiz sadece bir çekim yapıp gitmek. Malınıza, mülkünüze zarar vermeyeceğiz. Rahat bırakın bizi. Bismillahirrahmanirrahim. Tüylerim diken diken oldu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gözükmedi. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Dur. Şurayı bir göstersin. Buradan mı geldi o ses? Şura. Gel böyle. Gel yalnız durma. Şu tarafı çekmemiz lazım. Bu tarafı, bu tarafı, bu tarafı, bu tarafı, bu tarafı. Gel. Gel. Şuraya bak. Kırmışlar, dökmüşler hep. Hep kırmış dökmüşler hep. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ayna, ayna da var bak, kırılmış gördün mü ayna? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Midem bulanıyor. Çok kötü oldu. Arkadaşlar şimdi ee, buradan gideceğiz çünkü ya bu gece öleceğiz ya da başımıza çok büyük, büyük şeyler gelecek. Yani konuşamıyoruz artık.
Boğazlarım ağrıyor ya.
Çok kötü oldu kameraman da aynı şekilde. Yaşadığımız şeyleri gördünüz. Yeni içerikler de gelecek bu arada. Mezarlık videosu ve sürpriz bir videomuz daha gelecek. Abi hadi çıkalım yavaş yavaş. Kaydı kesme abi. Herhangi bir paranormal bir olay bir şey olur gösteririz. Şuradan mı çıkıyorduk?
Hı?
Buradan.
Üstten çıkıyorduk ya, yanlış geldik.
Ha buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz abi. Aklımızı aldı, aklımızı, aklımız gitti artık. Abi bu olaylara karşı ne diyorsun?
Vallahi bu, bu gece çok şeyler oldu, dehşet şeyler oldu. Hem de zor anlar yaşadık.
Hala elim kolum titriyor abi. Bak abi sen şöyle bir bak ne kadar korkunç.
Evet.
Şuraları bir tutsana. Bak abi aşağı göster şeyleri, içerileri şöyle.
Şu kamera şeyi değiştireyim de kolum ağrıdı biraz. Bir saniye.
Heh.
Evet, bayağı alıyor.
Alıyor mu kayıt? Tamam abi.
Ben şöyle çeke çeke gideyim arkaya doğru. <coughs> Terk edilmiş otelin son çekimlerini yaptık. Artık buradan başka çekimlere geçeceğiz.
Bakar mısın ya? Tüylerim diken diken oldu yani böyle. Bakar mısın şuraya abi?
Evet. Bayağı ürpertici. İnsan korkuyor. Gezdiğin zaman.
İstiyorsan kamerayı şey ben alayım. Işığı.
Sen şey ışığı alsana. Ha.
Bak abi görüyor musun tepeleri?
Evet.
Arkadaşlar gerçekten zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Bakar mısın abi bak. Hani şuraya bakar mısın?
<clears throat>
Ben gölge mi gördüm orada abi? Bismillahirrahmanirrahim. Şurada sanki bir gölge gördüm ha.
Evet, orada bir şey var gibi zannettim ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Psikolojim bozuldu yemin ederim. Bak sanki her taraftan gölge görüyorum ha.
Evet, onun gibi bir şey çıkıyor ama böyle gözüküyor gibi tekrardan şey oluyor.
Bakar mısın? Şuraya bak. Şurada arkadaşlar. Abi şuraya göstersene. Bak şurada orman var.
Evet.
Arkadaşlar.
Zaten yanında orman var zaten.
Aynen öyle.
Burası da ek binası zaten. Küçük yerleri.
Görüyor musun? Uf. Bak. Abi. Abi.
Hı?
Dur burada veda edelim artık. Sen, sana zahmet kameraya, şeyi, feneri.
Evet, burada.
Arkadaşlar daha çok içerik için bize abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Bizim göremediğimiz, fark edemediğimiz şeyleri yorumlarda bildirin. Lütfen videoyu, kanalı, her şeyi paylaşın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.